Duracak mı bu ya? Duruyor mu? Oldu mu böyle? <laughs> Tek sıkıntı yorumları göremiyorum. O yüzden telefona ihtiyacım var. Allah. Şöyle yapalım. Tamam. Aynen böyle oldu. Hello. Merhaba. Yayınımı bulmam <laughs> lazım. Çok özür diliyorum. Çünkü şu an telefonum ters duruyor. Ve yorumları göremeyeceğim. Evet. Açtım. Tamam. Buradan yayını açtım. Hoş geldin. Çizim yapacağım. Hem de sohbet etmeyi planlıyorum. Hem görüntüye de bakacağım nasıl duruyor. Üstünde çalıştığım bir çizimim var mı? Var. Var. Evet. Teşekkür ederim. Şu JK'ye devam edeceğim. Çünkü bu birazcık sıkıntı. Sıkıntı bir çizim. Ben anca göz çiziyorum. Olsun, o da güzel. Selam. Yalnız bunların gölgeliklerini dağıtmam gerekecek. O çok sıkıntı bir işlem. Bir de şurası var ya, o çok sinirimi bozdu. Şurayı hayatta çizemedim yani. Bu arada bunları da daha sonradan çizdim. Daha üstlerinden geçeceğim bunları. Bitmediği için şu anlık Jungkook'a devam ediyorum. Bu bakın şunlar dünkü çizdiklerim burada. Bir yandan masamı düzenliyorum. Güzel. Bakın bunlar dün şeye attıklarım topluluğa. Topluluğa attıklarımı da daha tam olarak bitirmedim. O yüzden bunları da daha devam edeceğim. Şimdilik bu kenara çünkü şey yapmam lazım. <laughs> Gerçekten. Ha, hiç görünmüyor değil mi? Şöyle yapayım. Tamam. Olmadı gibi ama neyse. Bitirelim bakalım. <laughs> Tam olmadı gibi. Neyse. Puf, çok hiç olmadı ya. Bunu silsem mi? Ne silmeyeceğim. Güzel gibi duruyor. Şöyle. Kapatalım.
Oldu gibi. Bence güzel oldu. Bu arada telefon ters duruyor. Sıkıntı olacak mı bilmiyorum. Oldu gibi ya. Sanki şu saç bölümü çok sıkıntı yapıyor. Orasını sevmiyorum. Tam şu bölüm. Acayip canımı sıktı şu anda. Oldu gibi. Oldu oldu. O zaman tamam. Şimdi şuna geçelim o zaman. Şunu yapalım. Sonra alttakine, sonra buna derken devam edelim. Çizimlerimi bitirmem lazım. Arkadaşıma vereceğim. Normalde yüzümü göstererek de yapmak isterdim de işte. Çok sıkıntı işte. O yüzden. Bir dakika. Bir dakika. Bunu oldu mu bu ya? Olmadı bu. <laughs> Tam olmadı. Hiç emin olamadım. Gerçekten. Boğazlı kazak niye var ya? Boğaz kazağı. Gerçekten. Dondu ama ses geliyor. Bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi donmadı inşallah. Hemen geliyorum, bir dakika.
Heh, geldim. Tamam. Şimdi şu çizim hoşuma gitti aslında. Bunu güzel bir şeyler yapabilirim. Heh, düzeldi. Tamam. Tamam, güzel. Şimdi Taehyung'un şu şeyine geçeceğim. Onları gerçekten düzgün bir şekilde düzeltmem <laughs> lazım. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Kalemimin ucu niye? Bunların hepsini dün gece çizdiğim için üstünden geçmeye hiç uğraşmak istemedim. O yüzden şu anda geçiyorum. Birazcık sıkıntı. Evet, çok güzel. Teşekkür ederim. Bu arada 4 kişiyiz. Şu eli ne biçim çizmişim ya. Eli hiç olmamış. Bir dakika. Allah. Tamam, geldim. Telefon çaldı. Evet, tamam geldim. Tamam, buradayım. Yayınım kesilmemiştir umarım. Kolu nasıl çizmişim ya? O kolun neresi? Nereden geliyor? Hiç anlamadım. Gerçekten. Biz her zamanki gibi de onları cidden destan yazıyoruz. Aynen öyle. <laughs> Devam. Ya ben bunun kolunu ne kadar iğrenç çizmişim. Ele bak. Tamam, özür dilerim. Çok kötü çizmişim. <laughs> Çok kötü çizmiş. <laughs> Selam. <laughs> Şu anda <laughs> düzeltemem de şu an ben bunu. Böyle kalacak. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şöyle. Teşekkürler. Teşekkür ederim herkese. Allah, kamerası gitti. Heh, şöyle. Saçları hiç sevmiyorum var ya. Hiç güzel olmuyorlar. Oldu gibi ya. Bu da öyle bitti. Sonuncusu şu kaldı. Ondan sonra dün akşam attıklarımı geçeceğiz. Kaç kişiyiz? 5 kişi miyiz? Oha, çok güzel.
Bunların gölgelendirme yapımı hoşuma gidiyor. Çizim aşaması çok sıkıntı çünkü. Şu pantolonun şu üst tarafını çizene kadar canım çıkmıştı. Oha, 6 kişiyiz. Gerçekten. <laughs> Tamam yani. Okey, şu anda sıkıntı yok. Ben bu çizimleri yapmaya ne zaman başladım? Ne zaman başladım cidden ya? Birkaç ay mı oldu? Bir sene mi oldu? Öyle bir şey oldu sanırım. Başta küçük doodle'larla mı başlamıştı? Öyle bir şeyle başlamıştım. Yorumlar geç düşüyor bu arada. 6 kişiden 3 yazıyor. Evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Oo, şunun şurasını çok boş bırakmışım. Tamam. Şöyle oldu sanırım. Şu altına da. Tamam. İmzamızı da attığımıza göre bu kağıdı böylece artık gönderiyoruz ve sıradaki kağıdımıza geçiyoruz. Çünkü bunların hepsini birazdan kesip göndereceğim başka bir yere. Hiç kesmesem de olur tabii. Bu da dün akşam yayına attıklarımdan, yani topluluğa attıklarımdan. Bunlar tam olmadı çünkü pek beğenemedim. Hele ki Jungkook'un şu eli çarpılmış gibi ya. Bu arada neden yayın açamadım konusuna gelirsek. Normalde ben yayını açacaktım fakat şöyle diyeyim, bizim bir yol üstünde yol çalışmamız var. Yol genişletmek için. Ve bu yol genişletmede dolayısıyla elektriğimiz, suyumuz, internetimiz, her şeyimiz böyle sıra sıra gidiyordu. Ben normalde yayını açmıştım. Daha sonra böyle elektrikler falan gitti. Daha sonra ondan sonraki gün internet gitti. Oldu bu arada bu da. Bu da oldu. Bu da tamam. Daha sonra her şey böyle sıra sıra gitmeye başladı. Bize internetin birkaç gün içinde geleceğini söylediler. Biz 4 gündür burada internet bekliyoruz. İnternetim nasıl geldi bu arada, kendi şeyimden <laughs> yapıyorum. İnternetimden yapıyorum. Bugün shifting yapacağım, şans dileyin. İyi şanslar. Umarım başarırsın. Kaç kere yapmıştım ben ya shifting'i?
Bayağı yapmıştım. Önerdiğiniz metot var mı? Sana göre en mantıklısı hangisiyse onu öneririm. Aşkım beni hatırladın mı? Şu anda beynim hiç kimseyi hatırlamıyor, özür dilerim. Şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve ismini değiştirdiysen hele hiç hatırlamam çünkü arkadaşlar hani şey muhabbeti vardır ya. Hani şu ben onu hatırlıyorum, o beni hatırlamıyor. Bakın insanların balık hafızalı olabilir. Ben mesela balık hafızalıyım. Bu arada bu Yoongi. Almayan olursa YG Yoongi yani. Balık hafıza problemi olabiliyor. Alzheimer olabiliyor. <laughs> Şaka yapıyorum da gerçekten balık hafızam var. Bu da tamam. Gerçekten balık hafızam olduğu için Allah. Ha. Şimdi bunu yapacağım. Bu da çok sıkıntı biraz. O yüzden hiç bana lütfen beni hatırlıyor musun gibi sorular sormayın. Bu arada eğer isterseniz bu çizimleri yaparken küçük bir soru cevap yapabiliriz. Çok fazla özele girmeyecek şekilde küçük bir soru cevap yapabiliriz. Eğer isterseniz. Ben de 5 yıl önce yaptığımız kısırın içine ne ve ne kadar malzeme koyduğumu hatırlıyorum. Vay be. Dün akşam ne yediğimi hatırlamıyorum. <laughs> Gerçekten dün akşam ne yediğimi hatırlamıyorum. Gerçekten ne yedim lan? Olur, tamam. Bir şey harbiden ben dün akşam ne yediğimi hatırlamıyorum. Babaannemle yapmıştık. Güzel. İmzamızı atalım. Bu da tamam. Bu da okey. Arkadaşım Taeyong ağırlıklı bias olduğu için onun fotoğrafları çok... Aa, şuna çok uğraştım. Buna çok uğraştım. Çok ağlamak istiyorum. Ha, olmadı bir de. Acayip uğraştım. Allah'ım. Bu çekimleri vardı. O zaman da şöyle altını da kapatayım da. Bir şeyin üstünde duruyordu hatırlıyorsam.
Ama senin de her yerde asalet yani, anlıyor musun? Biyasın diye demiyorum da. <laughs> Aleykümselam. Cidden ya. Bunun çizimine ne kadar uğraştım ben. Şu kanadı. Aklıma soru gelmeden sevdiğin çikolat ne? En sevdiğim çikolat. Dido. Dido'nun triosu var ya. O galiba. Yok. Milka. <laughs> Haha, Milka'yı seviyorum. Milka çikolata. <laughs> Oreo'lusu. Galiba o. Ama fakir <laughs> olduğum için <laughs> alıyor muyum? Çok böyle arada. Alıyorum yani. Arada şöyle. Bu arada gerçekten çok kötü olmuş bu kanatları ya. Bunun kanatlarını sonra bir ara düzeltirim. Şimdilik böyle geçeyim üstüne. <laughs> Bir de bu var. Bunlar çok bitişik çizmişim var mı? Püf, adamın omzuna bak, çivi gibi. Böyle döndürmüşüm sert. Sen de sor. Oo, gerçekten çizemiyorum. Ah. Şu kravata gerçekten çizemiyorum ya. Kravat benlik değil. Kravat hayır. Bir de benden gidiyor Spotify şeyi istiyor. Spotify şarkısını. Kalp var ya, böyle kalp çiziyorlar ya. Onu da yapmamı istemişti. Onu da yaptım. Onu da yaptım. Ben çok hayırlı bir arkadaş. En sevdiğin yemeği sorayım çünkü yemek felsefedir. Şimdi Allah, ekranım gene gitmiş. Yemek benim için de bir felsefe çünkü bu arada birazdan yayını kapatacağım büyük ihtimalle. Çünkü ben boğa burcu bir insanım. Bu arada bu bitti. İmzamızı atalım. Çünkü ben bir boğa burcu olarak yemeği çok severim. Gerçekten yerim. Ne severim? Mantı severim. Çiğ köfte severim. Sarma severim. Sarma. Sarma her zaman ilk baştadır. Bu da böyle oldu. <laughs> Gerçekten. Yeteneğim yok. Yetenekli miyim bilmiyorum. Bugün hayat kurtarmışım falan. Çok yorucuydu. Bugün tüm gün boyunca internetsizdim. Tüm gün.
İğrenç bir şeydi. Deneyimlendi, onaylandı. Yapmayın, etmeyin. Tüm gigabyte'ınızı bitirmeyin. <laughs> Yapmayın. Mal gibi bütün internetimi yedim çünkü. <laughs> Ay. İlk işte kaçamak yapmasınlar. Allah, bu da bitti. Buna da imza at. Şimdi yayını kapatacağım çünkü bitti. <gasps> Evet, çizimlerim bitti. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.